Bu kadar dolaşmak yeter mi Sevda? Artık eve dönelim mi?
Ben Tuğçe'lere gideceğim.
Olmaz demiştim sana. Bende kalman lazım. Güvenliğin için bu gerekli.
Bak hala geliyor. Gerek yok dedim size. Deponuza gidin, oturun, işinizle ilgilenin.
Yani depoda oturayım da ayaklarım mı uyuşsun? Kötürüm mü kalayım ben? Gülünce
Ne olmuş?
güneş bulutlardan çıkıyor sanki.
Ne alakası var benim gülüşümle?
Bilmem. Bana öyle geldi demek ki.
Size gelen haddi hesabı yok zaten.
Ben bu mahalleye geldikten sonra başladı bu gelmeler.
Vah vah. Gelmeseymişsiniz keşke.
Geldik bir kere. Gördük bir kere.
İyi günler.
Sen bizimle geliyorsun.
Sen kimsin lan? Hı? Kim gönderdi seni?
Hadi uzun etme, takacı seni bekliyor.
Takacı. Ben o takacının ta... Eğer takacı benimle görüşmek istiyorsa kendi gelsin.
Durun! Dur! Kimse yok mu? Kimse yok mu? Dur! Dur! Bırak! Bırak beni! Bırak! Bırak! Ya bırak! Bırak!
Lan! Lan! Oğlum! Kadına el kalkar mı lan? Kadına el kalkar mı?
Yardım edin! Dur! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Arabada bekle Sevda.
Ama Ali!
Burada bekle dedim.
Ali dikkat et! Ali!
Dikkatli ol pilot.
Eyvallah hoca.
Ali, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sana arabadan çıkma demiştim Sevda. Sen iyi misin?
Kim bu adamlar? Ne istiyorlar sizden?
Bilmiyorum. Ama yakında öğreneceğiz. Siz iyisiniz değil mi?
İyiyim. Çantam.
Eyvallah hoca. Delikanlı adammışsın. Borçlandık sana.
Kim bu adamlar pilot? Ne istiyorlar senden?
Bilmiyorum. Ama herkes senden bir şey ister. Herkese her istediğini verirsen sonunda canından başka verecek bir şeyin kalmaz.
Sana bu işleri bırak demiştim ama ben.
Yok hoca. Bunlar o işleri yapmamın bedeli değil. Bırakmamın bedeli. Onun için saldırdılar. Bedelini ödetmek için.
Madem böyle bir karar verdin, bu bedeli ödemekte seni yalnız bırakmam. Yeter ki sen doğru yoldan ayrılma. Sonuna kadar yanındayım.
Eyvallah hocam.
Ali hocam, pilot bey, bir eczaneye gidelim. Pansuman yapayım size.
Gerek yok.
Nasıl gerek yok hocam?
Doğru söylüyor bence. Bir gidelim.
Tamam, olur. Hadi.